Borsacoo'ya hoş geldiniz. Bugün masamızda perakende devi Bim var. Elimizde şirketin en güncel finansal verileri bulunuyor. Yani bu rakamların ve duyuruların arkasındaki hikayeyi sizin için biraz aydınlatmaya çalışacağız.
Aynen öyle ve ilk bakışta hemen göze çarpan bir zıtlık var.
Evet.
Satışlar artıyor ama net kârda ciddi bir düşüş görüyoruz. Gelin bakalım bu durumun nedenleri neymiş?
Ve şirket bu tabloya karşı ne gibi adımlar atıyor?
Tabii hemen şeye hatırlatalım. Buradaki amacımız finansal okuryazarlığınıza katkı sağlamak. Bu analizler kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değil.
O zaman hemen rakamlarla başlayalım. Şirketin satışları geçen yılın aynı dönemine göre %5 artmış. 512,8 milyar TL'ye ulaşmış.
Evet.
Mağaza sayısı da artmaya devam ediyor. Türkiye, Fas ve Mısır'da toplamda 14.231 mağaza. Yani kağıt üzerinde büyüme devam ediyor gibi, değil mi?
Evet, ciro ve mağaza sayısı artışı olumlu ama asıl hikaye karlılıkta gizli. Net kar geçen yılın aynı dönemine göre %39 gibi çok sert bir düşüşle 11,3 milyar TL'ye gerilemiş.
%39.
Çok ciddi bir rakam. Şimdi faaliyet raporunda kritik bir bilgi var. Üçüncü çeyrekte gıda enflasyonu ortalama %32 olmuş.
Heh, işte kilit nokta bu sanırım.
Tam olarak bu. Yani satışlardaki o %5'lik artış var ya, hani kulağa hoş gelen, %32'lik enflasyon ortamında aslında reel olarak bir yavaşlamaya işaret ediyor.
Anladım. Yani aslında sattığı malın fiyatı arttığı için cirosu artmış gibi gözüküyor. Miktar olarak değil.
Aynen öyle. Bir de artan pazarlama ve yönetim giderleri de kar marjını iyice baskılamış durumda.
Peki, şirket yönetimi bu duruma nasıl tepki veriyor? O KAP bildirimlerinde iki önemli hamle gördüm ben.
Evet, çok kritik noktalar onlar.
Bir pay geri alım programı var, bir de kayıtlı sermaye tavanını arttırma başvurusu. Bunlar ne anlama geliyor tam olarak?
Şöyle söyleyeyim, pay geri alım programı yönetimin piyasaya çıkıp bizim hisse fiyatımız şirketimizin gerçek performansını yansıtmıyor demesidir.
Yani hisse ucuz, biz bile alıyoruz mesajı.
Tam olarak bu. Kendi hisselerine yatırım yaparak piyasaya bir güven mesajı veriyorlar. 10 Kasım itibarıyla da yaklaşık 6,8 milyon adet hisseyi geri almışlar bile.
Peki ya o sermaye tavanı artışı? O biraz daha geleceğe dönük bir hamle gibi duruyor.
Kesinlikle. O, gelecekteki olası sermaye ihtiyaçları için bir hazırlık. Yani şirkete daha esnek ve hızlı hareket etme imkanı sağlayacak bir altyapı çalışması diyebiliriz. Acil durumlar için bir nevi.
Bilançonun geneline baktığımızda ne görüyoruz peki?
Varlıklar 326,7 milyar TL'ye ulaşmış. Benim dikkatimi özellikle finansal yatırımlardaki ciddi artış çekti.
İşte bu şirketin nakit gücünü gösteren en önemli şey. Faaliyet raporunda altı çizilerek belirtilmiş, Bim operasyonlarını banka kredisi kullanmadan tamamen kendi yarattığı güçlü nakit akışıyla finanse ediyor.
Bu müthiş bir şey.
Muazzam bir güç. İlk 9 ayda 15,5 milyar TL'lik yatırım yapmaları da bunun bir kanıtı zaten. Yani şirket karlılıkta yaşanan bu baskıya rağmen yatırım yapma ve büyüme kapasitesini koruyor.
O zaman şöyle bir özetleyelim. Bim bir yandan satışlarını ve mağaza ağını büyütmeye devam ediyor.
Evet.
Diğer yandan da yüksek enflasyon ve artan maliyetlerin getirdiği bir karlılık baskısıyla mücadele ediyor.
Kesinlikle.
Yönetim de pay geri alımları ve sermaye yapısını güçlendirme hamleleriyle hem bugünü kurtarmaya hem de geleceğe hazırlanmaya çalışıyor.
Çok güzel özetledin ve bu tablo bizi şu en kritik soruya getiriyor.
Nedir o?
Şirketin o meşhur kendi markalı ürünleri var ya, hani private label dedikleri. Satışlardaki payı da %50'nin üzerindeymiş.
Evet, en büyük kozları o.
İşte soru şu, bu koz maliyet baskısını hafifletmek için tek başına yeterli olacak mı? Yoksa önümüzdeki dönemde kâr marjlarını korumak için daha farklı stratejiler mi göreceğiz?
Belki de fiyatlamada daha agresif olacaklar.
Belki de işte bir sonraki bilançoda cevabını arayacağımız kilit soru tam olarak bu olacak.